Taste of your poison paradise. I'm addicted to you.
Evet, merhaba.
Muhammed çekim yap.
Türk müsünüz arkadaşlar?
<laughs> Abi en güzel şehir Tokat'tır. Baştan
Fanlılıyım
Evet, takdir ettim.
söyleyelim.
kardeş, Fanlılı. Mübarek toprak Fanlılı.
Mübarek toprak Fanlı. Artova diye biliyorduk.
Yok, Artvalılar bizden sonra geliyor onlar.
Bizden sonraki mübarek topraklar.
Erbaa'nın arabası aşağıdaydı.
Evet, gördük. Dublin'de Erbaa arabası gördük. Evet, burası Dublin'in en işlek caddelerinden birisi. İnsanlar eğleniyorlar, dokunuyorlar. Da bir şeyi var herhalde onların. Evet, bugün iki Temmuz iki bin yirmi beş Dublin'deyiz. Bu tür insanlardan çok gördük. İnsanlar oturuyorlar, ellerine kalem alıyorlar. Kalem ile defterlerine bu binaların, bu şekillerin veya heykellerin resmini çiziyorlar. Ve çok hoş bir görüntü. Belediyenin buraya tanıdığı bir hizmet. Sandalye koymuşlar.
Have a nice day.
İnsanlar geliyorlar ve çekiyorlar. Evet. Merhaba.
Bari şu spor mağazasına gir.
Size bir soru sorabilir miyim?
Buyurun, dinliyorum.
Ee, nerelisiniz efendim?
Mübarek kutsal toprak Türkiye, Tokat, Pazar, Bağlarbaşı Köyü.
Peki. Ee, şu anda neredesiniz?
Dublin'de.
Dublin mi güzel, Tokat mı güzel?
Tokat.
Evet. Katılıyorum. Katılıyorum size. Evet, doğru cevap. beş yüz milyar kazandınız. Burası İrlanda'nın en meşhur veya dünyanın meşhur üniversitelerden birisi Trinity College. Evet. Bu üniversite hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
No, Trinity College is one of the best universities in the Ireland, so it's very famous with the buildings, historical buildings. So I would like to see these buildings and then have fun. And then I want to see the library because it's very famous for library it has.
Hiçbir şey anlamadım. Ah, can I ask uh, another question?
Sure,
Uh, Süleyman Demirel, Demirel University or uh, Trinity College?
Trinity College. Uh, uh, Trinity College, of course, best and then has a long history.
What is the good, best?
But Süleyman Demirel is one of the best in Turkey too.
Yes, I am I am agree with you.
Evet.
As he approached the gate of Saint Paul, Sean stepped forward to question the rebels.
Dublin sokaklarında geziyoruz.
Sean drew his revolver and shot this man dead.
Muhammed Hocam bir şey mi söyleyeceksin?
I was gonna say that the, taking a sh- video shot is not good at good idea to when you are having a tour of the city.
This policeman was James O'Brien, a lumberjack and Duke of the castle.
I would like to see the all of the buildings instead of taking video.
The important thing is the
You cannot remember.
Ahead you will see Christ Church Cathedral,
most beautiful city is
The
one of Dublin's oldest
Tokat.
most beautiful city in the world.
buildings. It was built just after ten twenty-eight by
Um, Dublin.
<laughs> No.
What?
King Sitric Silkenbeard.
What?
Tokat.
While some of it still survives from that time,
Tokat.
In Turkey çok
it has been added to and renovated in many ways over the years, with the most extensively done in the twenty-second century, with the
Dear uncle. Ramiz uncle.
İnenler oluyor mu?
Dublin Kilisesi. Buranın adı ne?
Böyle burada Müslüman mesela böyle yerlere inip tekrar bir sonraki otobüse binebiliyorsunuz aslında.
Onu da Evet.
Az önce inen
Cathedral.
içine giriyorlar. Ve burası bize yakın geliyorsunuz.
Burası bize yakın.
O taraftan yağmur gidiyor.
Aynen öyle.
Burada şey varmış, Müslüman otobüs bindiğimiz yerde Türk restoranı varmış.
Yes, face is pale and wan. When doctors say you need a change, a pint of plain is your only hope.
Türkü söyleyeyim mi?
When food is scarce in your
Söyle.
Onu benden siz aldınız.
larder there, and no rashers grease your pan.
İstanbul soğuk.
When hunger grows as your meals are rare, a pint of plain is your only.
Ama müzik eşliğinde söyleyeceksin. Evet, City Tour'dayız.
When time of trouble and loyalty strife, you still got a darling to plan on.
Ee, it is City Tour in Dublin.
You still can turn to a pint of a pint of plain is your only
Dublin sokaklarında geziyoruz.
Tony Rowe is one of Dublin's newest whiskey distilleries, Roe, named in honor of the famous brandy Roe family, which was established
Donuyoruz.
Evet.
earlier this
Temmuz ayında da donum olur mu?
Tişörtle gelirsen.
Temmuz'un ikisinde
Temmuz ayı. İkisinde donuyormuş. Ama bu güneşi gören bütün İrlandalılar parkları doldurmuş, güneşleniyor.
The next stop is stop number eight, the Pearse Daisy
kardeşim de İzmir'le kıyasladığı için donuyormuş.
Evet.
Abi biz İzmirliyiz. Bizim kalan hiçbir şeyimiz yok. Biz çok fakiriz.
Levent Kırca'nın dediği gibi donuyor.
Fakiriz biz.